Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve usalli ve usellimu ala seyyidil evvelin vel ahirin ve habibi rabbil alemin seyyidina Muhammedin Taha'l Emin ve ala alihi ve sahabetihi'l gurril meyamin ومن تبعهم بإحسان وسار على دربهم إلى يوم الدين. Ama ba'du, değerli, aziz ve muhterem Müslümanlar, başlamadan önce niyetlerimizi Allah rızası için has kılmayı unutmayalım. Halen El-İnsan suresindeyiz. Bir önceki sohbetimizde on sekizinci ayetinde kaldık. Ve bu ayette Allahu Teala müminlere, Müslümanlara cennette, cennete girdiklerinde çok güzel bir içecek içecekler diye, selsebil gibi bir içecek diye içeceklerdir. Kaldığımız yerden devam edelim. Yine dünyadayken iman edip sabredenlere cennette alacakları mükafatlardan bazıları geçmektedir. Estaizu billah. Ve yatufu aleyhim vildanun muhalledun. Yani o insanların etrafında öyle ölümsüz vildan, çocuklar, genç çocuklar gibi, çocuk değiller ama çocuklar gibi olacaklardır. Ölümsüz yani ölmeyecekler. Çünkü cennette zaten ölüm yoktur. İzâ ra'aytehum hasibtehum lu'lu'en mensûrâ. Yani onları gördüğünde etrafa saçılıp dağılmış inciler sanarsın. Niye etrafa dağılmış diye geçiyor burada? Çünkü tesbih şeklinde olursa ayrı, yere böyle bin tane falan yere serperse nasıl parlıyor, nasıl bir manzara veriyor, çok hoş, çok güzel olur. Bu Vildan muhalledun müminlere hizmet etmek için yaratılmıştır. En azından her Müslümanın en azından on bin tanesi olacaktır. Sırf ona hizmet etmek için. وَإِذَا رَأَيْتَ ثُمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. Şimdi burada وَاِذْ رَأَيْتَ gördün. Bazı müfessirler demişler ki bu Peygamber Efendimiz'e bir hitaptır. Ve bazı müfessirler demişler ki cennete girecek olan her Müslümana bir hitaptır. Bu ayet, gelecek olan ayet. Yani ne yana bakarsan bak, yığınla nimet ve ulu bir saltanat görürsün. Yani sağında, solunda, önünde, arkanda hepsi nimetlerle dolu. Ve bu saltanat ona ait olan yerlerdir. Bazı alimler demişler ki bin yıllık mesafesi kadar baktığı zaman aynı yandaki yere baktığı zaman, baktığında gibidir. Öyle görür yani. Hepsi sağında solunda çok geniş. Aleyhim aleyhim thiyabun sundusin hudrun ve istebrak. Yani üzerlerinde yeşil ipekten ince ve kalın elbiseler vardır. Bazılarına göre Tuba diye bir ağaç var cennette. Ve bazılarına göre başka bir ağaç. O ağacın içinden bu ipek gibi bir istabrak, sündüs ve istabrak oradan çıkıyor ve Müslüman elbisesi onlardan olur. İkisi de ipekten sayılır. Aynı şekilde وَحُلُّوا أَسَاوِرَ مِنْ فِضَّةٍ. Bunun yanı sıra gümüş bilezikler takılmışlardır. İbn-i Museyyeb diyor ki cennette olan her Müslümanın elinde üç tane bilezik var. Biri altından, biri gümüşten, diğeri ise incirden olacaktır. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. Rabları da onlara tertemiz bir içecek içirir. Şimdi bu içecek konusunda burada tertemiz, yani pislikten arınmış, tertemiz, elle yapılmamış, ayakla basılmamış, kesinlikle dünya içecekleri gibi, özellikle içki gibi necis veya sarhoş eden içecek değildir. Ama bu içecek kesinlikle idrarla çıkan bir içecek değildir. Çünkü cennette idrar, dışkı falan yoktur. İçtikleri şey ister su, ister meyve suyu, ister bu içecek vücuttan mis kokulu bir ter olarak çıkar.
İnne hâzâ kâne lekum cezâen ve kâne sa'yukum meşkûrâ. Yani onlara şöyle denir: bu sizin için bir mükafattır. Sizin gayretiniz karşılığını bulmuştur. Dünyada iken Allahu Teala'ya ibadet ettiniz, boyun eğdiniz, Peygamber Efendimizin talimatına uydunuz. Dolayısıyla Allah sizden razı oldu ve size mükafat olarak yaptıklarınızın karşılığında şu nimetleri veriyor. İnna nahnu nazzalna aleykel Kur'ane tenzila. Allahu Teala bu ayette Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor. Yani Kur'an'ı Allah Cebrail'e, Cebrail aracıyla Peygamber Efendimiz'e birer, ikişer, üçer, dörter ayetler olarak indirdiğini bildirmiştir. Yani kesinlikle Kur'an-ı Kerim hepsi topyekun bir şekilde Peygamber Efendimiz'e inmiş değildir. Fasbir li hukmi rabbik. Şimdi burada artık Rabbin hükmüne boyun eğip sabret. Burada bazı alimler demişler ki o müşriklere karşı sana göstermiş oldukları eziyete karşı sabırlı ol. Onların başına gelecekleri var. Ve bazı alimler demişler ki bu ayet savaş ayetleriyle, cihad ayetleriyle nesh edilmiştir. وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ. Onlara kesinlikle tabi olma, boyun eğme. Âsimen ev kafûrâ. Yani onlardan günahkar olan kimseye veya kafir olan, nankör olan kimseye tabi olma. Burada birkaç tane görüş var. Bir görüşe göre bu günahkar ve kafir olan yani Ebu Cehil'dir. Bu Ebu Cehil iki sıfatıdır. Ve bazı alimler demişler ki bu günahkar olan Utbe ibn Rabi'a ve kafir olan Velid bin Mughira. İkisi de kafirdir ama biri daha açık bir şekilde günahlarını gösteriyor. Ve bazı demişler ki günahkar olan El-Velid, kafir olan Utbe. Çünkü bunlar demişler ki Peygamber Efendimiz'e dininden, İslam'dan, dediğin şeyden vazgeç, sana bol bol para veririz ve seni evlendiririz. Öyle bir rivayet de var ama zahiren bu ayette geçen günahkar kafir yani aynısı kim olursa olsun. وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Yani sabah, akşam Rabbini an.
Şimdi Rabbini an yani namaz kılmakla. Bazen de demişler ki sabah akşam, yani sabah ve akşam namazı ve bazen de demişler ki öğlen ve ikindi namazıdır. وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا. وَمِنَ اللَّيْلِ yani gecenin bir kısmında ona secde et. Akşam ve yatsı namazı. Gecenin uzun bir bölümünde de onu tesbih et, yani gece namazını kıl. Gece namazı bir arada Peygamber Efendimiz'e farzdır, ümmetine sünnettir. İnne hâulâi yuhibbûnel âcilete ve yezerûne verâehum yevmen thakîlâ. Yani <coughs> bu insanlar, yani o kafirler çarçabuk geçen dünyayı seviyorlar da önlerindeki çetin bir günü, yani ahireti ihmal ediyorlar. Yani dünyaya dalmışlar, dünyaya bağlandılar ve ahireti unuttular. Ne demek ahireti unuttular? Zaten ahirete iman etmediler. İnanmadıkları için ahireti bıraktılar. Nahnu halaknahum ve şededna esrahum. Yani Allahu Teala onları yarattığını ve onların yaratılışını sapasağlam yaptı Allahu Teala. Ve izâ şi'nâ beddelnâ emsâlehum tebdîlâ. Yani Allah dileseydi kendilerini yok eder, yerlerine benzerlerini getirir. Yani bu kafirleri yok eder, onları benzeyen insanları yaratır. Allah dilediğini yapandır. İnne hâzihi tezkirah. Şüphesiz ki bu bir öğüttür. Bazı müfessirler bu sure hakkında bunu söylemişlerdir. Yani bu sure bir öğüttür, bir derstir. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ اِلَى رَبِّهِ سَب۪يلًا. Artık dileyen Rabbinin rahmetine, rızasına bir yer, bir yol tutar. Yani akıllı olan kimse bu tür ayetlerden ibret alıp, ders alıp, öğüt alıp ve aklı başına getirir, Allah'a boyun eğilir ve Peygamber Efendimiz'e tabi olur. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ. Tabi iman etmek isteyen kimse muhakkak ki, muhakkak ki Allah'ın dilemesiyle olur. Aynı şekilde sapık olanın sapıklığı Allah'ın dilemesiyledir.
Bunun, bunun gibi müminin imanı da, taatkarın taatı da, günahkarın günahları da Allah'ın dilemesiyle olur. Bizim dileğimiz Allah'ın dilemesine bağlıdır. Bazı sapıkların haşa Allah'ın dilemesi bizim dilimize bağlı olduğunu iddia ediyorlar. Bu doğru değildir. Allah dilerse bizim dileğimiz gerçekleşir. Allah dilemez, dilemezse bizim dileğimiz gerçekleşmez. İmam Şafii radıyallahu anhu der ki: مَا شِئْتَ كَانَ وَاِنْ لَمْ أَشَأْ وَمَا شِئْتُ اِنْ لَمْ تَشَأْ لَمْ يَكُنْ. Ey Allah'ım, senin dilediğin şey ben dilemezsem bile olur ama benim dilediğim şey sen dilemezsen olmaz. Yani bizim dileğimiz Allah'ın meşiyetine bağlıdır. İnna Allaha kâne alîmen hakîmâ. Yani şüphesiz ki Allah her şeyi bilendir, hikmetle mevsuftur. Allah'tan hiçbir şey gizlenemez. Ve Allahu Teala kesinlikle boş boşuna bu dünyada bir şeyi yaratmış değildir. Sivrisinek dahi muhakkak ki bir hikmeti var. Ha, bazı hikmetini biz bilemeyiz. Ama muhakkak ki bir hikmeti var. Allahu Teala boş boşuna kafiri yaratmış değildir. Boş boşuna hayvanı yaratmış değildir. Boş boşuna ağaçları yaratmış değildir. Boş boşuna bize bıyık sakal, erkeklere bıyık sakal yaratmış değil. Ee, kirpikleri yaratmış değil. Fareyi yaratmış değil. Her birinin ayrı bir sebebi var ama hepsinin sebebini bilemeyiz. يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ. Allahu Teala dilediğini cennetine girdirir. Burada rahmetihi yani cennetine girdirir. وَالظَّالِم۪ينَ أَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا أَل۪يمًا. Yani zalimlere gelince, bu ayette geçen zalimler yani kafirler. Kafirlere gelince onlar için elem verici bir azap hazırlamıştır. İşte son ayette Allahu Teala müminleri cennete, kafirleri cehenneme girdireceğini bildirmiştir. Dolayısıyla akıllı olan kimse Allah'a iman edip Peygamber Efendimizin yolundan giden kimsedir. Zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu birçok hadislerinde bildirmiştir. Ve zaten Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde bu geçiyor. Yani kurtuluş yolu Allah'a ve Resulüne iman etmektir. Peygamber Efendimizin talimatına tabi olmaktır.
Kurtuluş yolu budur. Peygamberler hepsi kurtuluş yolunu insanlara aktarmışlardır. Yani cennetin yolunu göstermişlerdir ki insanlar o yoldan gitsinler diye. Bunun yanı sıra cehennemin yolunu gösterdiler ki insanlar o yoldan uzak kalsınlar diye. Ve kesindir ki mümin olarak vefat eden her kimse cennete girecektir. Kafir olarak ölen, müşrik olarak, olarak ölen her kimse cehennemliktir. Allah-u Teala hepimizi cennet ehlinden eylesin. Azapsız cennete girenlerden eylesin. Firdevs-il A'la'de olacak olanlardan eylesin. Ve bu şekilde El-İnsan suresini bitirdik. Bir sonraki dersimizde inşallah El-Murselat suresini açıklayacağız. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.